Kıymetli basın mensupları, davetimize icap edip geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizin bildiği üzere yirmi dört Ekim Cuma günü başlattığımız Hayırlı Günler Komşum, Derdiniz Derdimizdir programlarını devam ettiriyoruz Kırşehir satında. İlçelerimizde, beldelerimizde ev toplantısı, kahvehane toplantısı, esnaf ziyaretleriyle devam ettiriyoruz. Tabii bu süreci niye başlattık? Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in Terörsüz Türkiye programı için başlattık. Onun için de ben bugün burada Allah izin verirse inşallah Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceği ikbal içinde elimizden gelen bütün mücadeleyi Milliyetçi Hareket Partisi olarak veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz inşallah. Türkiye terörle etkin bir mücadele kırk yıllık aşkın bir müddet zarfında yüzlerce şehit ve binlerce gazi vermiş. Günden güne katmerlenen acılar toplum hayatımızı adeta bir parçası haline gelmiştir. Emperyalizmin kazanında kaynayan ve ülkemizin bütünlüğüne hedef olan terör yüzünden sosyal dokuyu oluşturan kaynaşmış unsurların barış ve kardeşlik içinde yaşama azmi ve büyük yer almıştır. Terörizm, Türkiye'yi sadece sosyolojik ve sosyopolojik açıdan değil, siyasi ve ekonomik açıdan da olumsuz etkilemiştir. Bununla birlikte Türkiye, maruz kaldığı terör belasından kurtulmak için olağanüstü bir refleks göstererek P K K ve FETÖ başta olmak üzere bütün terör unsurlarına karşı verdiği mücadelede başarılı olmuştur. Türkiye'nin terörü dize getirilmeyeceğini, milletimizin varoluş azminin asla kırılmayacağı kat'i surette anlaşılmıştır. Terörsüz Türkiye ikliminin egemen kılınması, toplumsal yaraların sarılması zarureti kalmıştır. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin geçtiğimiz yıl başlattığı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in destek verdiği devlet politikası haline gelen Terörsüz Türkiye hamlesi zorunlu paradigma değişikliklerinin tam da frengi noktasındadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun kurulması, milli iradenin tecelligahı olan yasama organı harekete geçirilmiştir. Son olarak partimizce düzenlenen asırlık birlik, sonsuz kardeşlik temasıyla dokuz bölge seksen bir ili kapsayacak şekilde Terörsüz Türkiye için milli birlik ve dayanışma buluşmaları oldukça verimli neticeler vermiştir. Terörsüz Türkiye kapsamındaki çabaların akamete uğramaması, büyük fedakarlıkla oluşturulan toplumsal ve barış kardeşlik ikliminin zehirlenmemesinin önemi de işin cabasıdır. Hayırlı günler komşum, temalı ziyaretler, derdin derdimizdir konulu sohbet toplantıları, Terörsüz Türkiye yolunda sarf edilen gayretlerin sonuçsuz kalmadığı, meselenin kamu vicdanına sığmaya, yerleşmeye başladığı görülmektedir.
Terörsüz Türkiye olgusunun Gazze'deki soykırımın İsrail terörünün önünü kesecektir. Terörsüz Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve bu ülkede S D G gibi ayrılıkçı unsurların Şam merkezli sisteme entegrasyon olacaktır. Terörsüz Türkiye konusunun Kıbrıs Cumhuriyeti'nin dünya bağımsız bir devlet olarak tanıması çabalarından soyutlanması ayrı bir perspektifte değerlendirilir. Aksi takdirde parlamentosunu Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı alması gerekmektedir. Terörsüz Türkiye yolunda atılan adımların Türkiye'nin Karadeniz, Akdeniz, Ege'deki vazgeçilmez çıkarlarını bağımsız değerlendirilmemesi gerekmektedir. Kısaca terörsüz Türkiye olgusunun bölgesel ve küresel fotoğrafı tamamlayan karelerden biri olduğu görülmektedir. Terörsüz Türkiye hamlesinin bölgemizdeki dengelerle coğrafyamızdaki denklemlere dikkate alan ve çağımızı kucaklayan büyük bir devlet felsefesi yansıması olacaktır. Terörsüz Türkiye, ekonomik sorunlarını çözme çabasındaki ülkemizin kaynak israfına da son verecektir. Muhalefetin terörsüz Türkiye konusundaki olumsuz algı ve değersizleştirme çalışmaları bir sonuç vermeyecektir. Bunlar beyhude çabalardır. Terörün devam etmesinden ve yeni şehitlerin gelmesinden nemalanan çıkarcı siyaset anlayışını yeni yüzyılda kabul görmeyecektir. yirmi birinci yüzyılda lider ülke olma hedefinde yürüyen Türkiye'nin terör gibi bir ayak bağından edebiyen kurtulacaktır. Terörsüz Türkiye, Türk ve Türkiye yüzyılı hedefine ilerlemesini sağlayan oluşumun adıdır. Terörsüz Türkiye kalıcı hale getirilmesi halinde sadece siyasi hayatımızda değil, milletimizin gündelik yaşantısında da hakim olması, partimizin gayretleri kesintisiz sürecektir. Terörsüz Türkiye, milletimizin bekası açısından hayati önem taşımaktadır. Terörsüz Türkiye, kamu vicdanında kamilen yerleşinceye, bin yıllık kardeşlik hukukunun temel referansları haline gelinceye kadar aralıksız çaba sarf edilecektir. Her şeye rağmen Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı, Türkiye'nin yüksek hedeflere yürüyüşünün bu bozguncular güruhu tarafından engellenmesine asla izin vermeyecektir. Değerli basın mensuplarımız, hepimizin bildiği üzere terörsüz Türkiye yalnız Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Cumhur İttifakı'nın meselesi değildir. Terörsüz Türkiye, bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan bütün vatandaşlarımızın meselesidir. Onun için sizlerden hasreten ricamız, Kırşehir satında görev yapan sizler, basın mensuplarımız da Terörsüz Türkiye programına daha çok önem vererek bunu yaygınlaştırmamız lazım Türkiye çapında. Sizlerden de hasreten bunu rica ediyoruz. Davetimize icabet katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.